Mehdinin zuhuru bu yüzyılda kesinlikle gerçekleşecek. İnsanlar bunun farkında değil. Mehdinin bütün alametleri çıktı. Bir mucize meydana geldi. Peygamber Efendimiz Mehdinin çıkış alametlerini belirtmiştir. Afganistan işgali, Irak'ın işgali, Bağdat'ın yerle bir olması, Fırat'ın suyunun kesilmesi, Fırat'ın suyu baraj yapıldı ve kesildi. Aynı zamanda bir kuyruklu yıldız çıkması, bu da oldu. Halley kuyruklu yıldız çıktı. Güneşten büyük bir alamet çıkar diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. O da çıktı. Yüzyılın en büyük güneş patlaması oldu. Bunun dışında birçok alamet var. Yani çok çok fazla sayıda var. Hatta İran'la Irak arasında yapılan savaş bile Peygamber Efendimiz hadislerinde belirtilmiştir. Geçenlerde o yapılan savaş. Mehdinin zuhurunu insanlar büyük bir şaşkınlık ve hayretle karşılayacaklar. Bunun ortamı sürekli oluşuyor. Hatta Mehdi geldi ve adım adım faaliyet halinde, fakat halk bunun farkında değil. Ancak zuhur ettiğinde tam farkına varacaklar. Hz. İsa'nın gelişine de biraz var, Allahu alem, az bir vakit var. O da aynı şekilde gizli faaliyet yapacaktır. Sonra açık hale gelecektir. Mehdinin vasıflarından birisi de biliyorsunuz gayip olmasıdır, gizli olmasıdır, bilinmeyen olmasıdır. Bu Sünni rivayetlerde de vardır, Şii rivayetlerde de vardır. Her iki rivayetlerde de toplamında ahir zamanı tam tarif eden doğru izahlar var. Tam. Ama tabi bazı hadisler birbirine karışmış olabilir. Bazıları tevil hatasıyla fark edilmemiş olabilir. Ama külli ekseriyetiyle tam isabet şeklinde doğru olarak zuhur etmiştir. Bu çok çok büyük bir mucize. İnsanlar bu mucizenin daha farkında değiller. Ama önümüzdeki 5-10 yıl içerisinde tam farkına varacaklar.